Merhabalar. Bu videoda logodaki sayısal zaman işlemlerinden ve bunların birbiriyle dönüşümlerinin nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Ne demek istediğimi şöyle bir açıklayayım. Örneğin satış faturalarında bir faturanın içine girdiğimde faturaya ait tarih ve zaman bilgisi var. Şimdi bunun S Q L'deki karşılığına bir bakalım. Şuradan new query diyerek fatura tablosuna bir select atalım. Invoice diyerek. Evet. Gördüğünüz gibi faturanın tarihini date kolonunun altında açık bir şekilde, yani tarih formatında tutuyor. Ancak şurada gösterdiğim zaman kısmını, yani faturanın eklendiği, e, saat, dakika ve saniye bilgisini logo time sütunu altında sayısal bir değer olarak tutuyor. Yani açık açık burada yirmi üç otuz yedi sıfır beş yazmıyor. Bu videoda bunların, yani buradaki sayısal değerin nasıl tarih ve zaman birimine çevriliyor ondan bahsedeceğiz. Bir diğer tablomuza bakalım. Şimdi bu tarihin sayısal olarak karşılığıydı. Şuradan döviz kurları tablosuna gidelim. Günlük döviz kurları, e, ayrı döviz kurları tablosu kullanılsın seçilmediği zaman buradaki ortak tabloya atılıyor. Şimdi burada da date diye bir kolon var. Burada da aslında şurada yazan e-date kısmının sayısal ifadesini tutuyor. Yani şunu açtığınızda, tabii ki bunun bir algoritması var. Bunu açtığınızda karşılığının bu olması gerekiyor. Şimdi hem, e, yukarıda ikisine birden select atalım. Hem yukarıdaki, e, zaman kısmının dönüşümünden hem de buradaki tarih kısmının dönüşümünden bahsedeceğim. Şimdi bu işlemler için iki ayrı fonksiyon tanımlayacağım ben. Daha doğrusu toplamda dört tane olacak. Bir tanesi buradaki sayısal, yani bizim integer dediğimiz değeri zaman kıs-, fonksiyonuna çeviren, bir tane de zamanı integer fonksiyonuna çeviren olacak. Aynı şekilde bir tane tarihi integer'a çeviren, bir de integer'ı tarihe çeviren şeklinde dört tane fonksiyon tanımlayacağız. Sizler de yaptığınız raporlarda vesaire bu fonksiyonları kullanarak ya da örneğin bu faturanın içindeki, e, zaman kısmının update etmek istiyorsunuz. Bu durumda buraya gidip direkt örneğin on iki otuz yapacaksınız.
Şöyle yapalım. on iki otuz yapacaksınız ama bunu veri tabanından yapmak istiyorsunuz. Bu fonksiyonu kullanabileceksiniz. Tabi bunun farklı yöntemleri de var. Örneğin gelip buraya on iki otuz yazıp bu faturayı kaydedersiniz. Daha sonra tekrar buraya select attığınızda şurada artık on iki otuzun karşılığı gelen, e, integer değeri görebilirsiniz. Ancak bu işlemi toplu bir şekilde bütün faturalara yapacaksınız örneğin. O durumda fonksiyon sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Şimdi öncelikle fonksiyonların nerede olduğuna bakalım. Programmability kısmının altındaki Functions'a girip buradan Scalar Valued Functions'ları açıyorum. Ben burada şuradaki dört tane fonksiyonu tanımladım. Bunları, e, videonun açıklama kısmında toplu olarak sizle paylaşacağım. Şimdi öncelikle fatura tablosundaki örneğimizden gidelim. Şunu biraz aşağı alalım. Şimdi burada ne vardı? E, zaman vardı. Burada tarih yoktu. Yani saat, dakika ve saniye bilgisi vardı. Şimdi öncelikle şurada int to time dediğim şey integer değeri time'a çeviren bir fonksiyon. Bunu bir açalım. Aslında burada hesaplama mantığı yazıyor. Biz dışarıdan integer bir değer göndereceğiz bu fonksiyona. Şurayı kaldıralım. Bu gönderdiğimiz integer değeri aşağıda hesaplayacak. Diyecek ki saat bilgisini bizim gönderdiğimiz integer'ı önce altmış beş bin beş yüz otuz altıya daha sonra iki yüz elli altıya bölecek. Bu bizim saatimiz olacak. Daha sonra dakika bilgisini altmış beş bin beş yüz otuz altıya bölecek ve, e, saati iki yüz elli altı ile çarpıp bunlardan çıkaracak. Daha sonra da şurada bizim uygun olan, e, biçimi bize hazırlayıp geri döndürecek. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Ne demek istiyoruz? Şuraya gelelim. Select diyelim. Fonksiyonumuzu çağıralım. D B O nokta L G int to time. Şimdi bu fonksiyon dışarıdan integer isteyen bir fonksiyon. Yani şuradaki parantez içine şuradaki time fonksiyonunu yazmamız gerekiyor. Buraya time dedik. Nereden alacak bunu? sıfır sıfır bir sıfır bir invoice'dan alacak. Şuraya bir de yıldız atıp kalan kolonlarında gelmesini sağlayalım. Bakın, ee, şuradaki sayının karşılığı on iki otuzmuş. Hemen girip bakıyorum beş numaralı faturama. Zaten az önce ben değiştirmiştim. Gördüğünüz gibi on iki otuz. Bir altındaki altı numaralı faturaya bakalım. Burada da üç elli beş kırk sekiz yazıyormuş. Evet. Bu değerinde üç elli beş kırk sekiz olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi biz ne yapalım? Şu faturayı az önce ta, e, saatini elle değiştirmiştik. Şimdi bir de update ile değiştirelim.
Ne yapmak istiyoruz örneğin? Ee, on sekiz otuz sıfır beş olsun. Bunu yapmak istiyoruz. Şimdi öncelikle bunun karşılığını bulmamız gerekiyor. Karşılığını bulmak için de ne yapacağız? Bu fonksiyonun tersini kullanmamız gerekiyor. Yani time to int'i kullanmamız gerekiyor. Önce bunun içerisinde ne varmış bir bakalım. Şurayı kaldırayım. Şimdi burada diyor ki dışarıdan bana diyor üç tane integer değer vereceksin diyor. Bir tanesi saat, bir tanesi dakika, bir tanesi de saniye. Bunları virgülle ayırarak bana göndereceksin diyor. Ben de sana geri integer tek bir değer döndüreceğim diyor. Bunu da nasıl yapıyor? İşte saatle altmış beş bin beş yüz otuz altıyı daha sonra iki yüz elli altıyı çarpıyor. Daha sonra bunu dakikayı altmış beş bin beş yüz otuz altı ile çarpıp topluyor. En sonunda saniyeyi iki yüz elli altı ile çarpıp topluyor. Mantığı bu aslında. Bunu kapatalım. Şimdi biz on sekiz otuz sıfır beşi karşılığını bulmak istiyorduk. Şu aradaki çift noktaları virgül olarak fonksiyona yollayacağız. Fonksiyonu yazıyorum. D B O nokta L G time to int. Ne diyeceğim? on sekiz otuz sıfır beş. Bu şekilde yazdım. Artık from falan dememe gerek yok çünkü ben bunu dışarıdan veriyorum. Herhangi bir tablodan çekmedim. Execute ettiğimde bana dedi ki bunun logonun anlayabileceği integer olan değeri budur. Bunu bir kopyalayalım. Şimdi biz ne yapacaktık? beş numaralı faturanın zaman bilgisini şu olacak şekilde düzenleyecektik. Update sıfır bir sıfır bir invoice set time eşittir şu değer, hangi fatura? Logical ref'i iki bin kırk altı olan fatura. Şuradan tekrar bakalım. Şu anki değeri on iki otuz. Biz bunu on sekiz otuz sıfır beş yapabilecek miyiz diye bakıyoruz. Update ettim. Geldim. Şurada bir F beş yaptım. Tekrar değiştirle girdiğimde on sekiz otuz sıfır beş şeklinde güncellendiğini görmüş oldum. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ee, tekrar etmek gerekirse ilk yaptığımız işlemde yani int to time'ı kullanarak dışarıdan int değer verdik. O bize time döndürdü. İkinci yaptığımızda da dışarıdan time verdik. O bize int değer döndürdü. Int dediğimiz integer. Zaman kısmı bu şekilde. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında paylaştığım linkten bu fonksiyonlara erişip, e, tüm firmalarınızda kullanabilirsiniz. Faydalı bir fonksiyondur. Şimdi geçelim tarih kısmına.
Şuraya bir select atalım. Şimdi bu tablomuz ne dedik? Bizim döviz kurları tablomuz. Burayı önce biraz bir daraltalım. Şimdi saat çift sıfır on üç olduğu için bugünün kurları sistemde yok. Biz dünün kurlarına bir bakalım. iki bin yirmi üç sıfır sekiz yirmi yedi diyelim. Evet, düne ait kur bilgisi burada. Hatta buradan da sadece doları alalım. C R type eşittir bir diyelim. Evet. Şimdi burada ne demiştik? Şuradaki date kısmında şunun sayısala dönmüş halini tutuyor. Şimdi biz ne yapacağız? Ee, iki yöntemi yukarıda denediğimiz gibi deneyeceğiz. Öncelikle gerçekten e, yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi üçün date karşılığını bu olan fonksiyonu yazmış mıyız? Ona bakacağız. Bunun için de date to int fonksiyonunu kullanıyoruz. Önce bir içeriğine bakalım. Ne diyor? Dışarıdan bana diyor date time bir değer göndereceksin. Daha sonra ben bunun, e, date time'ın year'ını alacağım. Yıl diye bir değişkene atacağım. Ay bilgisini alacağım. Ay diye değişkene atacağım. Gün bilgisini alacağım. Gün diye bir değişkene alacağım. Sonucu nasıl hesaplayacağım? Yılı bununla çarpacağım. Ayı bununla çarpacağım. Günü direkt alacağım ve bunları toplayacağım. Bu fonksiyon bu işe yarıyor. Ve sonuçta bize sonuç diye, yani integer bir değer döndürecek. Hemen test edelim. Şuradaki edate'in karşılığını bulduralım. Şunu aynen aşağıya yazayım. Şuraya fonksiyonumuzu çağıralım. L G date to int parantezleri açtım. Buraya edate değerini gönderdim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi şuradaki değerin aynısını buldu. Yani fonksiyonum doğru çalışıyor. Şimdi bir de tersini yapalım. Şuradaki değeri verdiğimizde şunu bulabiliyor muyuz? Ona bakalım. Yine aynı şekilde şunu kopyalayalım. Şurası artık int to date olacak. Burası da date olacak. Tekrar select attığımda bunun karşılığının bu olduğunu şu kolona bakarak teyit edebiliyorum. Bu bizim nerede işimize yarayacak? Örneğin şöyle bir uygulama yapalım. Şu aradaki boşlukları bir kaldırayım. Şimdi benim logomda Bugünün kurları yok. Yani yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi üçün kurları yok. Hemen şu tablodan da teyit edelim. Şunu bir tekrar kopyalayalım. Şurayı kaldıralım. Şurayı yirmi sekiz yapalım. Gördüğünüz gibi boş dönüyor. Bunlar logonun standart attıkları. Herhangi bir değere tekabül etmiyor. Şimdi biz ne yapalım? bir, C R type'ı bir olan yani, e, doların kurunu elle girelim. Bunun için içeri bir insert atacağız. Insert into dedik. L alt daily exchange values diyerek değerleri girmeye başlayalım. Normalde şunun başına, e, buradaki kolonların isimlerini virgülle ayırarak yazmamız gerekiyor. Ancak ben şuradaki sırayı takip ederek atacağım için, yani hepsine bir değer atacağım için onu yazmama gerek yok. Direkt values diyerek şuradaki sırayı takip ettiğim sürece doğru atacağım. Şu da altta şu şekilde bir açık kalsın. Bazı yerleri oradakilerin aynısını yapacağım. Şimdi ilk değerim date. Ama date'in neyi? Sayısal bir ifadesi. Yani ben bugünün tarihini yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi üçün int değerini bulmam lazım öncelikle. Buraya ne diyeceğim? Örneğin getDate komutuyla aldıralım bunu da. GetDate bugünün tarihini alıyordu. Ben bugünün tarihini logonun istediği formata çevirmeye çalışacağım. Başına D B O dedim. L G date to int, tekrar parantez açtım. Bugünün tarihinin int karşılığını al dedim. Virgül C R type dolarınkini atacağız demiştik. Rate bir dün yirmi altı dört yüz altıymış. Bugün de yirmi altı, tabi virgül kullanamıyoruz burada, nokta kullanacağız. yirmi altı nokta kırk bir kırk bir olsun. Virgül yirmi altı nokta kırk iki kırk iki olsun. Virgül yirmi altı nokta kırk üç kırk üç. Bunları ayırt edilmesi kolay olsun diye sallıyorum. kırk dört kırk dört. Virgül. Şuradakini aynen aldım. Tek tırnakların içine yapıştırdım. Burayı yirmi sekiz yaptım. Devam ediyorum. Global I D kısmı boşmuş. İki tane tek tırnak bırakıyorum. Approve sıfırmış. Approve date de sıfırmış. Şimdi bunu içeri attım. Şuradan da bir kontrol edelim. Nasıl bir şey atmışız içeri.
Evet, bu şekilde bir satır atmışız. Bakalım bunun logonun logoda bir karşılığı olmuş mu? Vazgeç dedim. Günlük döviz kurları dedim. Gördüğünüz gibi döviz kurları geldi. Peki, e, ben şu değeri atmasaydım ne olurdu? Diyelim ki atmadık. Bunu da deneyelim. Bunu aynen kopyaladım. Şuraya geldim. Şimdi oraya atlayacağım için artık kolonları yazmam gerekiyor. Kolonlarımı şurada parantez içine yazıyorum. C R type atacağım. Rate bir, rate iki, rate üç, rate dört, E date, global I D, Approve ve approve date. Şuradan da bunu siliyorum. Burayı boş göndereceğim. Daha doğrusu boş göndereceğim demek doğru olmaz. Göndermeyeceğim. Şurada P'yi unutmuşuz. Bunu da Euro için gönderelim. yirmi olsun. Şurayı da yirmi yapalım. Hatta şöyle yapalım. Evet, bu alan null kaldı. Girelim logoya bakalım. Kapattık. Günlük döviz kurları dedik. Gördüğünüz gibi Euro'ya ait döviz kurunu görmedi. O yüzden bu tablo için bu date değerinin, e, integer karşılığını göndermezseniz logo bunu okumuyor. O yüzden bu fonksiyon gayet faydalı bir fonksiyondur. Tüm işlemleri denedik. Toplamda dört tane fonksiyon yazmıştık. Hepsinin işlevinden bahsettik. Umarım işinize yaramıştır. Herkese kolay gelsin.